Merhaba arkadaşlar. Bugün belli bir zaman düşündüğüm gibi bir değişik video çekeceğiz. Bulgaristan'da lig bitti. Bulgaristan Ligi, Efbet Ligi, onun sezon sonu yani iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu değerlendirmesini yapacağız. Öne çıkan takımları ve oyuncuları size tanıtmak istiyorum. Tanıtacağım. Bulgaristan Ligi'ni fazla tanımayanlar için de bir bilgilendirme gibi olabilir. O yüzden öyle bir video çekmeye karar verdim. Dikkatlice dinleyin. Umarım, umarım siz de beğenirsiniz, eğlenirsiniz. Böyle bir video çekmeye karar verdim. İlginiz olursa diğer liglerle ilgili de çekmeye devam edeceğim. Böyle videolar da bundan sonra gelecek. Şimdi Bulgaristan Ligi sona erdi. Ben son sekiz takım, Bulgaristan'da normalde on iki takım oluyor. sekiz takımla ilgili, yani ligde kesin kalmış olan sekiz takımla ilgili size bilgiler vereceğim ve sezonlarını biraz daha detaylıca anlatmaya çalışacağım. Bu sekiz takımı arkadan öne doğru gideceğiz. Kimse şey etmesin, baştan gitmeyeceğiz bir numaradan sekiz numaraya. sekiz numaradan öne doğru gideceğiz. Normalde ilk iki takım Avrupa'ya direkt katılıyor. Kupayı alan üçüncü takım katılıyor. Bir de dördüncü takım için playoff oynanıyor. Onları da size izah etmeye çalışacağım. Önce bir başlayalım. Önce başlıyoruz Botev Plovdiv takımından. Kokluk, köklü kulüplerden biri Sarı Siyahlılar. Bu sezon oynadıkları maçlardan sonra playoff'a kaldılar ve Avrupa playoff'unda ilk sırada oldular. Avrupa Ligi playoff'unda. Sonra da bir iki tane maç diğer takımlarla, diğer gruplarda olan takımlarla playoff oynadılar ve birer sıfır kazanarak finale kaldılar. Yani Avrupa Ligi playoff'larında final oynayacaklar Slavia Sofia ile birlikte. Slavia Sofia üçüncü bitirdi. Üçüncü bitirenle playoff mücadelesi veriyorlar ve bir takım, kazanan takım final gibi oynanıyor. Kazanan takım Avrupa Ligi elemelerini oynamaya hak kazanıyor. Botev Plovdiv onu finale çıktı. Slavia Sofia ile oynayacak. Hala maç oynanmadı. Botev Plovdiv'in sezonu nasıl geçti? Normal sezonda yirmi dokuz maç oynadılar.
on galibiyet, altı beraberlik, on üç mağlubiyet aldılar. otuz iki, otuz altı puan. otuz iki gol attılar, otuz dört gol yediler. Yani eksi ikideler. Bir de iki tane playoff maçı oynadılar finale gelene kadar. İkisini de birer sıfırlık sonuçlarla aldılar. İki galibiyetle finale çıktılar. Slavia Sofya'nın rakipli, rakibi oldular. Şimdi öne çıkan oyuncular var. Botev Plovdiv'den biraz onlardan bahsedeceğiz. Birinci oyuncumuz Todor Nedelev. yirmi dokuz maçta dokuz gol atmış, beş asist yapmış sol kanat oyuncusu. Trabzonspor da ilgileniyor bu oyuncuyla. yirmi yedi yaşında. Ortalama bir beş yüz bin euro bir milyon arasında bir değeri var. Duyduğum kadarıyla Trabzonspor ilgileniyor. Etkili bir sol kanat oyuncusu. Ee, serbest vuruşlardan da golleri var. Yani iyi bir oyuncu. Artık kendini biraz biraz kanıtlamış. Avrupa'ya çıkmak istiyorum. İstiyor. Sanıyorum bir transfer gerçekleştirecek bu yıl. Öyle umuyorum, artık zamanı geldi. İkinci oyuncu Botev Plovdiv'de öne çıkan Antonio Vutov. Forvet oyuncusu. yirmi bir maç oynamış, yedi gol atmış, bir asist yapmış. yirmi dört yaşında, daha genç. Onun da değeri beş yüz bin euro civarlarında. Transfer yapar mı yapmaz mı bu yıl? Belki daha bir iki yıl bekler gibi düşünüyorum. Yaparsa da şaşırmam. Şimdi Botev Plovdiv'in tarihindeki başarıları son olarak bilgilendirmek istiyorum sizi. İki kere Bulgaristan şampiyonu olmuş ama geçmişte uzak tarihlerde bin dokuz yüz yirmi dokuzda ve bin dokuz yüz altmış yedide. Bir kere, e, üç kere de kupa şampiyonluğu var Bulgaristan'da. Birisi bin dokuz yüz altmış iki, bin dokuz yüz seksen bir ve en son olarak iki bin on sekizde kupayı kazanmış Bulgaristan kupasını. Bu en yakın tarihte olan şey. Botev Plovdiv'i buraya kadar kapatıyoruz. Bir diğer takıma geçiyoruz. Çernomore Varna. Bu Varna şehri, yani deniz, Karadeniz'de olan şehrin takımı. Çernomore zaten Bulgarca Çernomore Karadeniz demek oluyor. Onlar normal sezonda birinci çıktılar. Botev'le playoff oynadılar. Kaybettiler, elendiler. Normal sezonda yirmi dokuz maça çıktılar. on iki galibiyet aldılar. on bir beraberlik, altı mağlubiyet. kırk yedi puan topladılar. otuz dokuz gol attılar. yirmi yedi gol yediler. Artı on iki averajları var. Playoff'a dediğim gibi ilk maçta yendiler. Sonra Botev Plovdiv'e karşı bir sıfır yenildiler ve elendiler. Yani finale kadar çıkamadılar.
Onlarda da öne çıkan tabii ki onlar da köklü bir takım. Bulgaristan'ın köklü takımlarından biri. Varna'nın, Karadeniz bölgesinin. Onlarda da öne çıkan oyuncular size tanıtmak istiyorum. İsmail İsa, Bulgaristanlı Türk futbolcu. yirmi üç maça çıkmış, on üç golü var, bir asisti var. otuz bir yaşında forvet oyuncusu. Transfer yapar mı? Yapmaz. Düşüncem yapmaz. Biraz zor bu yaştan sonra Avrupa'ya transfer yapması. İkinci oyuncu Rodrigo Enrique. yirmi altı maçta beş gol atmış, dokuz asist yapmış. yirmi yedi yaşında Brezilyalı orta saha oyuncusu. İyi bir yetenek. Yani onun transfer olmasını bekliyorum. Bir takıma gidebilir. Daha büyük bir takıma gitme olasılığı var. yirmi yedi yaşında Brezilyalı orta saha oyuncusu. Asistleri var, golleri var, şutları var. Kaliteli bir oyuncu. Üçüncü oyuncu Martin Minchev. yirmi beş maçta altı golü var, asisti yok. Genç oyuncu, on dokuz yaşında forvet, genç yetenek. Tabii ki daha birkaç, bir iki yıl en az da oynaması lazım, pekiştirmesi lazım yeteneğini. Ama geleceği olan bir oyuncu, genç yeteneklerden biri. Çernomore'de. Çernomore Varna'da. Geçiyoruz bir diğer takıma. Yani ilk altı playoff'ları oynanıyor. Yani ilk altıda kalanlar şampiyona playoff'ları oynuyor. Başka liglerde olduğu gibi altıncı sırada bitiren Beroe Stara Zagora'ya geldik. Yeşiller. Türkçesi eski Zara, yani Stara Zagora, Beroe. Normal sezonda altıncı oldular. otuz bir maç oynadılar. on altı galibiyet, bir berba-, bir beraberlik, on dört mağlubiyet aldılar. kırk dokuz puan topladılar. elli gol atıp kırk üç gol yediler. Artı yedi averaj sahipleri oldular. Onlarda da öne çıkan birkaç oyuncuyu size belirteceğim. altıncı sırada kaldıkları için ne playoff oynuyorlar ne Avrupa'ya gidebilme şansları var. Yani normal bir şekilde bitirdiler. Onlarda da öne çıkan oyuncu Martin Kamburov. yirmi dokuz maçta on sekiz gol attı, bir asist yaptı. kırk yaşında Bulgar oyuncu. Bulgar gol rekortmeni. iki yüz yirmi gol atmış Bulgaristan Ligi'nde ve Peter Jikov'un gol rekorunu kırmaya çalışıyor. İkinci oyuncu İbrahima Conte. yirmi dört maçta yedi gol atmış, dört asisti var. yirmi dokuz yaşında Gineli orta saha oyuncusu. Yetenekli bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Kendini de biraz biraz bu yıl gösterdi, ortaya çıkardı. Belki daha büyük takıma da transfer olabilir.
Tarihinde Beroe'nin Bulgaristan şampiyonluğu bir kez var bin dokuz yüz seksen altı yılında. İki kez de kupa şampiyonluğu var. Onlar da iki bin on yılında ve iki bin on üç yılında. Yani daha yakın tarihlerde kupa şampiyonlukları var. Eski tarihlerden bir e, Bulgaristan Ligi şampiyonlukları da var. Geliyoruz beşinci bitiren takıma. Lokomotiv Plovdiv. Bu da ikinci Plovdiv takımı. Bulgaristan'da kupanın sahibi oldu. Yani bu yıl iki bin yirmide, geçen yılda kupayı kazanmıştı. Bu yılda kupayı kazandı. Finalde C S K A Sofya'yı penaltılarla yendi ve kupasının sahibi oldu. Ve bu şekilde direkt Avrupa Ligi elemelerine direkt katılma şansı elde ediyor. Normal sezonda beşinci bitirdi. otuz bir maç oynadı. on beş galibiyeti var. sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet. elli üç puanla bitirdi. elli üç gol attı. otuz beş gol yedi. Artı on sekiz averajı var. Onlarda da öne çıkan birkaç oyuncu var. Onları da size tanımak, tanıtmak istiyorum. Birincisi Birsent Karagelen. O da Bulgaristanlı Türk. yirmi sekiz maça çıktı. yedi galibiyet, dört asisti var. yirmi sekiz yaşında. Sağ kanatta oynuyor. Forvet'te de oynayabiliyor. Yetenekli bir oyuncu. Şu an bir transfer teklifi var mı yok mu bir duyumlar almadım ama transfer yapma şansı var bu yıl. Yaşı da uygun zaten, bundan sonra geç kalmış olabilir. İkinci oyuncu Ante Aralica. yirmi beş maçta beş gol attı. yirmi dört yaşında Hırvat forvet. Yetenekli bir oyuncu, forvet oyuncusu, genç bir oyuncu, öne açık, kaliteli bir oyuncu. Tam forvet tipi var. O yüzden transfer yapabilir bu yıl ya da belki gelecek yıl kalır transferi ama kaliteli bir oyuncu. Üçüncü oyuncumuz Dimitar İliev. yirmi yedi maçta on iki golü var, altı asist. otuz iki yaşında forvet. O da birkaç yıldan beri, bayağı yıldan beri Lokomotiv Plovdiv'de oynuyor. Kaliteli bir forvet. Gollerini devam ediyor. O sanıyorum ki transfer yapmaz. Transfer yapması biraz zor. Tarihte Loko Plovdiv'in bir kez Bulgaristan şampiyonluğu var iki bin üç iki bin dört sezonunda. İki kez de kupa şampiyonluğu var. Geçen yıl dediğim gibi iki bin on dokuzda şampiyon oldular. Bu yılda iki bin yirmide tekrar Bulgaristan Kupası'nın sahibi oldular. Tarihlerinde böyle başarılar var. Onlar da köklü kulüplerden biri Bulgaristan'da. Kaliteli, her zaman kupa için, orta sıralar için, Avrupa için mücadele eden takımlar arasında.
Şimdi geliyoruz dördüncü sırada, normal sezonda dördüncü sırada bitiren Levski Sofya'ya. Levski Sofya köklü bir takım, büyük bir takım, eski büyük şampiyonlardan biri. Ama bu sene neredeyse iflas edecekti. Daha belli değil, kesin değil. Belki yine iflas eder. Birkaç iş adamı ellerini onların üzerinden çekti. Bir sürü borçları var. Hala da bir duyduğum kadarıyla, denildiği kadarıyla bu yakın zamanda bir beş milyon levalık, yani iki buçuk milyon euroluk borçları var. Onları ödeyemezseler belki önümüzdeki sezona da başlamama tehlikeleri var. Yani hala krizden çıkmış değiller. Şimdi normal sezonda ne yaptılar? Dördüncü oldular. Sona kadar üçüncülük için savaştılar, playoff oynama, Avrupa'ya çıkmak için ama başaramadılar. otuz bir maçta on beş galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet aldılar. elli üç puanla elli gol attılar, otuz gol yediler, artı yirmi averajları var. Bu başarıyı elde ettiler ama maalesef her yıl genelde Avrupa'ya katılan bir takım bu sene katılamayacak. Birkaç yıldan beri bu ilk defa oluyor. Genelde playoff'larla bir şekilde Avrupa'ya kalıyorlar. Onlarda da öne çıkardığım birkaç futbolcu size tanıtacağım. Birisi, birincisi Nigel Roberta. on dokuz maçta on bir gol, iki asisti var. yirmi iki yaşında genç yetenek. Çok iyi bir gelecek vaat edilen Hollandalı oyuncu. Transfer olacak diye söylendi. Zaten son maçta oynamadı. Kendini hasta diye ileri sürdü. Oynamadı. Çünkü transfer yapma durumu var. Galatasaray'ın bile ilgilendiğini duyumlarda aldık. Bakacağız onu da nereye transfer yapacağını ama kesin transfer olacak yani krizde olan Levski'de kalmaz yani o zaten erkenden de gider gibi. İkinci oyuncu Stanislav Ivanov, yirmi yedi maç, dokuz gol, üç asisti var. yirmi bir yaşında genç yetenek, genç oyuncu. O şimdilik ifadelerinde kalmayı düşünüyor ama tabii ki iyi bir teklif, iyi bir şey gelirse o da gidebilir. Ama şimdilik konuşulan şeylerde eğer Levski'de olacaksa, tabii krizden çıkarsa takımda kalması yönünde. Bu mali kriz gelene kadar o eskiden de olsa çok iyi başarılar. Yani Bulgaristan'ın en güçlü iki takımdan biriydi Levski Sofya. yirmi altı kez şampiyonluğu var. Sonuncu şampiyonluğu ama biraz eskiye kaldı, iki bin dokuzda. yirmi altı kez de Bulgaristan Kupası'nı aldılar. Orada da son şampiyonlukları iki bin on altıda.
O yüzden köklü bir takım, güçlü bir takım, çok seyircisi olan bir takım. Umarım bu krizi atlatırlar, kalırlar, yani devam ederler. En azından daha iyi bir, daha renkli bir maçlar izleriz. Geliyoruz üçüncü sırayı kazanan Slavia Sofia takımına. En eski Bulgaristan takımlarından biri. Normal sezonda zar zor da olsa bir şekilde, ne şekilde olursa olsun üçüncülüğü aldılar. Ve dediğim gibi başta Botev Plovdiv'le playoff mücadelesine çıkacaklar. Playoff finaline. Kazanan Avrupa Ligi'ne kalacak. Normal sezonda ne yaptılar? otuz bir maçta on altı galibiyet, yedi beraberlik, sekiz mağlubiyet aldılar. elli beş puan topladılar. kırk iki gol attılar, otuz iki gol yediler. Sadece genelde Bulgar oyuncularla oynayan bir takım. Fazla yabancı almayan bir takım. Alırsa da genç yetenek diye yabancı alan bir takım. Daha fazla Bulgaristan'dan yeteneklere yatırım yapan bir takım olarak gözüküyor Slavia. Eskiden öyle değildi de. Tabii de son yıllarda öyle bir politika izliyor. O yüzden birkaç oyuncu genç tanıtmak istiyorum onlardan size. Birisi bir numarada koyuyorum Antonis Stergiakis. Yunanlı oyuncu, on üç maç oynadı, kaleci. yirmi bir yaşında, çok yetenekli kaleci, çok büyük bir gelecek vaat ediyorlar ona. Şimdiden transfer teklifleri alıyor. Geçen yılda gitme durumu vardı ama bu yıl yüzde doksan gidecek gibi gözüküyor. Artık nereden ne transfer teklifi gelirse ona göre. Onu da göreceğiz. İkinci oyuncu Galin Ivanov. yirmi altı maçta yedi golü beş asisti var. otuz iki yaşında orta saha oyuncusu. Kaliteli bir oyuncu, sağlam, yere basan bir oyuncu. Tabii o bu yaştan sonra transfer yapması zor ama kaliteli oyunculardan biri takımda. O yüzden onu öne çıkarmak istedim. Üçüncü oyuncumuz tanıtmak istediğim Filip Kristev. on beş maç, üç golü var, bir asisti var. on dokuz yaşında genç yetenek. Orta saha oyuncusu. Çok büyük bir gelecek vaat ediyorlar ona. Yetenekli bir oyuncu, teknik bir oyuncu, orta saha oyuncusu, güzel şutları da var. O yüzden şimdi transfer yapmaz. Zaten yapmasın da bir iki ona oynaması lazım. Ama gelecekte çok iyi bir yetenekli bir oyuncu olacağını herkes söylüyor. Slavia'nın tarihinde ne var? Onu da biraz bilgi olarak size vereceğim. yedi kez şampiyon olmuş. Bulgaristan şampiyonu olmuş. Son şampiyonu bin dokuz yüz doksan altıda. Yani daha eski zamanlarda. sekiz kere kupa şampiyonu olmuş. Son şampiyonluğu, kupa şampiyonluğu iki bin on sekizde. Yani yakın zamanda.
Çok yıldan beri şampiyon olamıyor ama kupa şampiyonu iki bin on sekizde olmuş. sekiz kupa şampiyonluğu var. Şimdi geliyoruz ikinci sıraya. Normal sezonda ikinci sırada bitiren C S K A Sofya takımı. Bir diğer büyük kulüp olarak. Eskiden C S K A Sofya ve Levski Sofya ikisi büyük kulüp olarak birbirine şampiyonluğu veriyorlardı. Birisi bu sene, birisi diğer sene, öyle öyle gidiyordu. Şimdi tabii işler değişti. Şimdi C S K A Sofya ikinci bitirdi normal sezonda. Direkt Avrupa Ligi playofflarına katılma şansını elde etti. otuz bir maçta on altı galibiyet, on bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. elli dokuz puan topladı. elli iki gol attı. yirmi iki gol yedi, artı otuz averajı var. Avrupa Ligi'ne katılacak kesin olarak. Onlarda da daha fazla kaliteli oyuncular var. Genellikle çok fazla yabancı oyuncu var. C S K A Sofya'da kaliteli yabancı oyuncuları bir şekilde bulup getiriyorlar. O yüzden bazılarını size bilgi olarak aktaracağım. Birinci aktaracağım kişi Ali Sow. otuz maçta on üç golü var, iki asisti var. yirmi altı yaşında Gambiyalı forvet. Yani dokuz numara tabirinde dediğimiz tipte oyuncu. Transfer olabilir. Değeri üç milyon civarında, üç milyon euro. Transfer olma, olması bekleniyor. Teklifleri açık bekliyorlar. İşte bir güzel teklif olursa transfer olacak. İkinci öne çıkarttığım oyuncu Evandro. otuz maçta on golü var, üç asisti var. yirmi üç yaşında Brezilyalı. Forvet arkası oynayan on numara. Genç yetenek. Çok iyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Pasları da iyi, şutları da iyi, gol de atabiliyor. Tam bir on numaraya yakın benziyor. Bir de yaşta çok genç. Şu anki değeri onda üç milyon euro. İyi teklifler gelirse onu da satacaklardır. Ama çok iyi bir oyuncu olduğunu dikkat etmenizi bakarsanız dikkat edin. Görün, dinleyin. Bir diğer oyuncu, üçüncü Thiago Rodriguez. yirmi dört maçta sekiz gol atmış, üç tane asisti var. yirmi sekiz yaşında Portekizli oyuncu, orta saha oyuncusu. O da kaliteli, sağlam yere basan bir oyuncu. Ee, transfer olur mu olmaz mı, satarlar mı bilmiyorum ama tabii iyi teklif gelirse herkes satılır. Ama kaliteli bir oyuncu olduğunu dikkat çekiyorum Portekizli. Dördüncü oyuncu Christian Malinov. yirmi altı yaşında. yirmi yedi maçta iki golü üç asisti var. Orta saha oyuncusu, yetenekli bir oyuncu. Geçen yılda transfer olacaktı. Bu yılda çok transfer haberleri çıkıyor. Büyük bir ihtimalle transfer olacak artık. Onu alan takım kim olacak bilmiyorum ama bir milyon euro civarında değeri var.
Yani bu takım genelde iflas etmişti. O eski C S K A Sofia dediğimiz takım iflas etmişti. Onun lisansını iki yıl önce Litex Lovech'in sahibi aldı. Bundan sonra onların borçlarını temizlediler falan filandır. iki üç yıldır oynuyorlar. Avrupa'ya da katılıyorlar. Kaliteli takımlar da kurmaya başladılar. Hedefleri Bulgaristan şampiyonluğu ve Avrupa'da başarı. Yavaş yavaş gelişiyorlar. Ee, takımların sahibi birisi işte Grisha Ganchev, Litex Lovech'in sahibi. Diğeri de ünlü futbolcu, eski futbolculardan Hristo Stoichkov sahiplerden biri. Barcelona'da oynamıştı. Dünya Kupası'nı doksan dörtte izleyen, bilen bilir. Çok güzel golleri var. Gol krallıkları var. Altın ayakkabısı var. Yani sahiplerden biri Hristo Stoichkov. Şimdi geliyoruz şampiyona. Birinci bitiren şampiyon olan takıma. Ludogorets Razgrad. Son dokuz senenin şampiyonu. Yani Almanya'da Bayern München'in yaptığı gibi Bulgaristan'da Ludogorets bunu yapıyor. İtalya'da Juventus'un, işte Fransa'da Paris Saint-Germain'in gibi. Yani diğer takımlardan genelde ortalama iki kat belki daha fazla bütçesi olan, daha kaliteli oyuncuları olan ve daha üstün olan bir takım haline geldi Ludogorets. Son yıllarda farkı baya baya bir aştı. Diğer takımların yaklaşması bile zor. Bırak artık onları yenip birinci sırayı almaları, onu da bozulacak mı bir gün, en azından önümüzdeki yıl olmayacağını düşünüyorum. İleriye doğru belki olur ama şimdilik biraz zor onları yetişmeleri. Son dokuz sene şampiyonu. Normal sezonda otuz bir maçta yirmi bir galibiyetleri var. dokuz beraberlikleri var. Sadece bir mağlubiyet aldılar. O da son maçta mağlubiyet aldılar. Çünkü maçı Slavia'ya bıraktılar da üçüncü olsun Slavia. yetmiş iki puan topladılar. elli dokuz gol attılar. on sekiz gol yediler. Artı kırk bir averajları var. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde oynayacaklar. Eskiden Şampiyonlar Ligi'ne katılmışlardı bir kez. Çoğu zaman ön elemeler, ön elemeleri oynayıp katılamıyorlar. Ama bu yıl daha kaliteli kadro kurdular. Daha da kuracaklar. Sanıyorum bir şansları var. Umarım katılabilirler bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne. Birkaç oyuncu onlardan da bilgi olarak size aktaracağım. Birinci oyuncu öne çıkarttım. Kauli. Yeni aldılar onu. Kış geldi. on maçta üç gol beş asist yaptı. yirmi beş yaşında Brezilyalı, hem kanat oynayabiliyor, hem orta saha oynayabiliyor, hem forvet arkası oynayabiliyor. İyi şutları var, asistleri var, pasları var. Çok kaliteli, çok iyi bir oyuncu.
Güzel bir şekilde bulmuşlar, getirmişler onu. Umarım başarı sağlar. Tabii ki daha yeni geldi. Bu sene satmazlar. Kullanmaya çalışacaklar onu. İkinci öne çıkardığım oyuncu Claudio Keşeru. Romanyalı oyuncu on dokuz maçta on iki gol attı, dört asist yaptı. otuz dört yaşında. Romanyalı, duyumlar alıyoruz bu yıl gidecek diye. Artık Romanya'ya geri dönmek istiyor. Bakacağız bakalım geri döner mi ama kaldığı dönemlerde iyi etkileri var. Ludogorets Razgrad takımına forvet oyuncusu, golcü bir oyuncu. Bir diğer oyuncu Jorginho. Kanat forveti, Gineli, yirmi iki maçta yedi gol beş asisti var. yirmi beş baş, yirmi beş yaşında, çok yetenekli bir oyuncu. Gineli, onu da iyi teklif gelirse satma durumları var. Çünkü yaşı da genç, çok hızlı kanatlarda oynuyor. Yani kaliteli bir oyuncu. Bir diğer oyuncu, dördüncü çıkarttım, Maris Chibota. yirmi beş maçta yedi gol iki asisti var. O da yirmi dört yaşında, Kongolu, orta saha oyuncusu, sağlam bir oyuncu, yere iyi basan bir oyuncu. Defansif özellikleri de var, ofansif özellikleri de var. Kaliteli bir oyuncu. Onu da iyi teklifler gelirse belki satarlar ama bu yıl herhalde tutacaklar. Bir Şampiyonlar Ligi denemesi yaptıktan sonra belli olacak zaten transfer piyasası Ludogorets'te. Genelde öyle oluyor. Katılırsalar Şampiyonlar Ligi'ne devam, katılamazsalar artık transfer tekliflerini bir göz atıyorlar. Bir diğer oyuncu seçtiğim Dan Biton. yirmi bir maçta beş golü var, iki asisti var. yirmi beş yaşında, yetenekli İsrailli bir oyuncu. O da orta sahada hem defansif hem ofansif yeteneklere sahip. O da kaliteli bir oyuncu. Dediğim gibi Ludogorets bu sene yine şampiyon oldu. Sırtı sırası dokuzuncu kez şampiyon oldu. Sene hedefleri onuncu kez ve tabii ki tarihte bu yok. Bu kadar sırtı sırası şampiyon olan Bulgaristan'da yok. Tekel gibi Ludogorets takımı devam ediyor. Ee, kaliteleri fazla, bütçeleri fazla, ee, destek veren iş adamları güçlü. Bulgaristan'da da güçlü, her yerden güçlüler. Onları yetişmeleri çok zor şu anda, en azından yakın bir gelecekte. Önümüzdeki yıl olmaz, belki son üç yıl gene olmaz, ileriye doğru belki olur bir şeyler. En büyük adaylardan biri onlara yaklaşsın C S K A Sofia. Levski Sofya'da ama onlar da şu anda krizde. Diğerleri de Loko Plovdiv ama onların durumu biraz zor. Yani Ludogorets'e yetişmek biraz zor. O yüzden önümüzdeki yılda bir Ludogorets tekeli izlememiz normal bir sonuç olarak gözüküyor.
Bulgaristan ligini, Efbet ligini bu şekilde değerlendirdim sizin için. Bazı oyuncuları öne çıkardım. Fiyatları, yetenekleri olan, fiyatları düşük olan oyuncular var. Transferde isteyen, ilgilenen bu oyuncuları sorabilir, bakabilir. Bazıları zaten Türkiye'ye yakın transfer olacaklar gibi gözüküyor. Onları da belki Türkiye'de izleyeceğiz. O yüzden beğenmişseniz beğeni yapın. Bu videolar, bu tür videolar gelmesinin devamını istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sanırım güzel bir video oldu. Anlatımımız güzel olmuştur. Biraz şive, aksam olabilir, kusura bakmayın. Ama bilgimiz sayesinde bilgilerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Diğer liglerle ilgili de hangi liglerde daha fazla bilgimiz var, bu tür videolar çekmeyi düşünüyorum. Sezon sonu değerlendirmesi, sezonun değerlendirmesini diğer liglerle ilgili de yapacağız. Önümüzdeki zamanlarda Bulgaristan Ligi ile başlıyoruz. Bu şekilde birkaç birkaç zamana kadar diğer liglerin de değerlendirmesini sizin için yapacağım. Bilgileri size aktaracağım. Sağ olun izleyenler, beğenenler, arkadaşlar, dostlar. Herkese yine başarılar hayatta, kupon başarıları ve hayatta başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bu videoyu da arabanın içinden çekiyorum. Zaten anlamışsınızdır. Sanıyorum daha güzel, daha değişik bir şekli olmuştur. Hoşça kalın.